Yazsanıza. Yiğit mi? Yiğit değil mi? Kodunu yazın arkadaşlar. Evet. Yeni halka arz. Yani işte arkadaşlar böyle görüyorsunuz değil mi? Arkadaş çok zararda olabilir. Doğrudur. Hatta batmış bile olabilir. Yani ben şöyle gördüm. Bu biraz daha düşecek de. Grafik az ama direnç yapmış. Bu biraz daha düşecek. Bu nereye düşecek ona bakıyorum da ne kadar daha düşer? 30 lira gördüm ben aşağıda. Bence 25 olabilir bu. Ya 30 lirası var zaten ya. Bence 25'e kadar önlem al, grafik az. Bunun 30 lirası destek, 25'i teminat. Tamam mı? Yukarıda da iyi seviyesi bakayım. 40. En iyi. Yani endeks falan düzelirse 50. Hissenin piyasası bu. Evet. Biraz rahatsızım arkadaşlar boğazlarımdan da. Öksürüyorum. Arada mikrofonu kapatıyorum rahatsız etmeyeyim diye size. Ama hissenin piyasası buymuş yani. Düşmeden önce bir 40'ı yoklayabilir. Ondan sonra düşebilir. Evet. Başka hisse alalım. Hocam çok zarardayım. KZ.